Şimdi özellikle şeytan insanları imamsız, mürşitsiz bırakmak ister. O yüzden mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır sözü gerçekleşir. Peki şeytan neden insanları imamsız, öndersiz, mürşitsiz bırakmak ister? Bundaki amacı nedir? Hususuna değinelim. Bu amacı İsra suresi yetmiş birinci ayette görürüz. O gün bütün insanları imamlarıyla birlikte çağırırız. O gün kimin kitabı sağından verilirse işte onlar kendi kitaplarını okurlar ve kıl kadar haksızlığa uğratılmazlar. Yani peki o gün hakkında anne baba için ne diyor? Ve evlat için? O gün ana babanın evladından kaçtığı, evladın da ana babadan kaçtığı gün diyor. Yani ana babanızı dahi, yani mürşidin önemi burada. Ana babanızı dahi yanınızda bulamayacakken mürşidi kamili yanınızda bulacaksınız. Bunu, bu kul sözü değil, bu Allah sözü. İsra suresi yetmiş birinci ayet. İsteyen açar bakar. O yüzden şimdi burada o gün herkesi imamlarıyla çağırırız diyor. Bir imamihim diyor. İmam geçiyor Arapçasında bakın. Ama bazıları önderleriyle diye ne yapmaya çalışıyor? Ee, olayı dinin dışına çıkarmaya çalışıyorlar. Ama imamlarıyla birlikte, yani dünyada kimi imam bellediyse onunla birlikte çağırırız. Yani mürşidi kimse onunla haşrolunacaktır. Bu sözü söyleyen Allah yani, biz değiliz. O gün bütün insanları imamlarıyla çağırırız. Bitti. İşte bu yüzden mürşidi kamillere, işte bu yüzden gerçek ama gerçek olan şeyhlere, işte bu yüzden gerçek mürşitlere, işte bu yüzden gerçek dervişlere karşılar. Bu yüzden.
Tarikata bu yüzden karşılar. İşte maalesef ki bazı iman sahibi kardeşlerimiz yeterince Kur'an okumadıkları için, yeterince ilim sahibi olmadıkları için, yeterince ilim sohbetlerine iştirak etmedikleri için, katılmadıkları için, yani Kur'an'dan ve sohbetten uzak kaldıkları için bu gerçeğin farkında olamıyorlar ve şeytanın adamlarının oyununa düşüyorlar. Şeytanın adamlarının dediğinin aynısını papağan gibi tekrar etmeye başlıyorlar. Çıkıp bir araştırayım demiyorlar. Zira Allahu Teala ne diyor? Bir fasık size haber getirdiğinde muhakkak onun doğruluğunu araştırın. Hiç araştırmaya girişmiyorlar. Körü körüne kendisine söylenene inanıyorlar. Öyle bir kanıksıyor ki inkarları kalplerini yavaş yavaş katılaştırmaya, imanlarını azaltmaya başlıyor ki, azaltmaya başlıyor ki ne oluyor sonunda? Artık ayet delili getirsek dahi bunu bile inkar eder seviyeye geliyorlar. Ki ayet inkar etmek kişiyi kafir eder. O yüzden çok ama çok dikkat edin. Yani Kur'an ayetini dahi inkar edecek seviyeye kendinizi getirmeyin. Bir fasık size bir haber verdiğinde muhakkak onun doğruluğunu araştırın. Tamam. İsra suresi yetmiş birinci ayeti kerimeyi de böylece işlemiş olduk. Ne diyordu? Biz o gün herkesi imamlarıyla haşrederiz, çağırırız. O, o gün kimin kitabı sağından verilirse işte onlar kendi kitaplarını okurlar ve zerrece haksızlığa uğratılmazlar. Şimdi bir başka mesele üzerinde de duralım. İnşallah Teala. O mesele de nedir? Mesele sünneti hafife alma meselesidir.
Sünneti neden hafife almak kötü bir şeydir? Çünkü Allahü Teala indirdiği Kur'an'da ne diyor? De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun, Allah da sizi sevsin. Bu ayeti kerime Peygamber Efendimiz'e uymanın, yani sünnete uymanın Allah'ın bize bizi seveceğinin delilidir. Eğer biz sünnete uymazsak Allahü Teala bizi sevmez. Bunu anlıyoruz burada. Yine Allahü Teala bir başka ayetinde ne diyor? İnananlar için peygamberde en güzel örnek vardır. Şimdi en güzel örnek Peygamber Efendimiz'de ise onun gibi görünmek, onun gibi davranmak, onun gibi yaşamaya çalışmak en güzelidir. Allah'ın bizden istediğidir. Allah'ın bize emrettiğidir. O halde örnek alın diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Örnek alacağız ki Allah bizden razı olacak. Peygamber Efendimiz gibi namaz kılacağız. Peygamber Efendimiz gibi oruç tutmaya çalışacağız. Peygamber Efendimiz gibi selam vereceğiz. Peygamber Efendimiz gibi sabırlı olacağız. Peygamber Efendimiz gibi ne yapacağız? Takvalı olacağız. Peygamber Efendimiz gibi zikir çekeceğiz. Yani bizi gören Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi görmüş gibi olmalı. Elhamdülillah. Yani on iki yaşındaki bir çocuk bana sorular sordu ve ben de anlattım. Bana dediği şuydu: sen peygambere benziyorsun.
Yani beni Peygamber Efendimiz'e benzetti. Tabii çocuk ya, sen peygamber olmalıymışsın. Peygamber olsaydın dedi. Ben de dedim ki o yalnızca Peygamber Efendimiz'e son peygamber olmak nasip oldu ve bir daha asla peygamber gelmeyecektir. Biz onun ayağını bastığı toprak olsak yeter. Yani aya, ayağının tozu olsak, onun ayağının izi olsak bize yeter. Hakikat budur. Ona, o, onu örnek alıyoruz ya, çocuk da bizi o gibi yaşamaya çalıştığımız için Peygamber Efendimiz'e benzetti. Daha güzel bir hediye veremezdi bize. Bir insan daha güzel hediye veremez. O yüzden dikkat edelim. Biz ne kadar yaşantımızı, biz ne kadar görünüşümüzü, biz ne kadar kalbimizin içini ve beynimizi Peygamber Efendimiz'e benzetirsek, ona uyarlarsak o kadar bizim için iyi. Anlaşıldı mı? Size de tavsiyem sünneti terk etmemeniz. Şimdi sünneti terk etmenin sonucu ne olur? Yani bile bile imkanım var ama mesela imkanı yokken sünneti terk edene Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaat eder ama imkanı varken sünneti terk edene şunu diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem: benim sünnetimden yüz çevirene, benim sünnetimden yüz çevirene benim şefaatim yoktur. Benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir diyor. Peygamber Efendimizin hadislerine tahammül etmeyen, sünnetine tahammül etmeyen, yüz çeviren kişi anlayacağınız üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden mahrum yaşıyor.